Herkese merhaba arkadaşlar. Altının durumuyla ilgili birçok video ve işte Twitter'da tweetler görüyoruz, haberler görüyoruz. Altın işte yukarı mı kırılacak, aşağı mı kıracak? Altında kırılım noktası, işte bir tane fenomene bakıyorsunuz, yukarı doğru uçacağını söylüyor. Bir tane fenomene bakıyorsunuz, işte teknik analizde diyor ki bu aşağı doğru olacak vesaire. Yani biri temel tarafta ülkenin ve dünyanın globalde gidişatla alakalı bir şeyler görüyor ve söylüyor. Diğeri de aynı şekilde hem bununla alakalı bir şeyler söyleyip, yani globalde haber akışıyla alakalı bir şeyler söyleyip aslında teknik analizine de baktığında işte aşağı yönlü ya da yukarı yönlü olduğunu teyit almak istiyor, tasdiklemek istiyor. Şimdi farklı farklı açıklamalar var. Biz de bakalım, biz de inceleyelim. Öncelikle ons altın nedir? Gram altın fiyatı nasıl hesaplanır? Dolarla ilişkisi nedir? Çok kısa bahsedeyim arkadaşlar. Ons altının olayı, ons altın bir ons altın, yani bütün bu zümrüt vesaire gibi şeylerin hep onsla birim olarak, yani ons üzerinden hesaplaması yapılır. O şekilde söylenir. Ons 31.10 gram altın, has altın demekti aslında. Yani bu da şöyle demek, 31.10 bizim paydamız oluyor sabit ve gram altını hesaplarken de ons altının fiyatıyla dolar kurunu çarpıyoruz. 31,10'a bölüyoruz. Bize gram altını söylüyor aslında. Çok basit bir matematik. Burada iki tane değişken var. Aslında gram altının fiyatını, yani bizim alabildiğimiz altının fiyatını belirleyen aslında iki tane değişken var. Bir globaldeki ons altın fiyatı, diğeri de bizim dolar kurumuz. Yani iki türlü çarpan pay tarafında olduğu için, üst tarafta olduğu için, alt taraf sabit olduğu için 31.10'da bizim fiyatımızı aslında belirleyen iki tane değişken var. Bu iki değişkene bakmak lazım. Hem dolar kuruna bakmak lazım, hem de ons altının fiyatına bakmak lazım. <clears throat> Önce ons altına bakalım arkadaşlar. Sonrasında da dolara bakalım. Zaten daha önce incelemiştik kanalda. İsteyenler geçmişle alakalı videolara bakabilir. Ya bu seviyelerde seyredeceğini vesaire söylemiştik. Ama kırılım geldi, kırılım geldi. İşte bazı videolara bakıyoruz, kafa karışıklığı olmasın. Hep birlikte inceleyelim. Bir istişaresini yapalım. Sonucuna hep beraber karar verelim. Siz de yorumlarda mutlaka ama mutlaka belirtin. Yükseleceğini mi düşünüyorsun? Neden? Düşeceğini mi düşünüyorsun? Neden? İşte Ukrayna, Rusya vesaire kriz, eğer savaş hararetlenirse, sıcak savaş artarsa bu sefer yukarı doğru kırılacak vesaire gibi. Yani güzel somut delillerle istişaresini yapalım. Yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Bilinçlenelim hep birlikte. Ben bir teknik analizine başlayayım ons altının. Akabinde de dolara bakalım. Sonrasında hep birlikte incelemiş olalım. Hadi başlayalım.
Şimdi bizim ons altın tarafında 1897.295 dolar olarak gözüküyor ve arkadaşlar şöyle bir yatay çizgisinde şuraya şöyle bir çizgi koymak isterim 1917'ye. 1917'nin akabininde hemen üstünde 1963'e ve akabinde de şöyle bir siyah çizgi daha 2076'ya koymak isterim arkadaşlar. Sonrasında aşağı tarafta da 1784'e ve 1680'e, bir de şu arada 1726'ya. Çok bir önem arz etmemiş ama şöyle genel hat itibariyle geçmişten itibaren baktıkça arkadaşlar, baktığımızda hep bir yükselen çizgisini korumuş, belli yerlerde yataya sarmış, döngüsel gibi davrandığı aslında çok böyle döngüsel gibi gitmemiş. Daha öncesinden bu global piyasada şöyle, global piyasada daha önce şöyle geriye geldiğimiz zaman biraz daha bazı şeyleri görmüş olacağız arkadaşlar. Bu noktalar aslında bir yerlerden dönüşün, bak tam nerede çizdik? Yani 2011 arkadaşlar. Hani 2011'deki çizgilere denk geliyor. Şimdi burayı daha önce kıramamış. Daha öncesine de şöyle geldiğimiz zaman işte paralı kullanmayınca böyle bize gıcıklık yapıyor. Geç geliyor, bir şeyler yaşıyor arkadaşlar. Hep bir yükseliş. Sonrasında 2011, 2012'den sonra ciddi bir düşüş. Akabinde ons altın için konuşuyorum. Düşüş. Böyle bir yükselme, bir çanak vari bir şeyler denemiş. Sonrasında da arkadaşlar ons altın buraya gelmiş ve çanağını tamamlamış. Aslında bir ATH gibi değil arkadaşlar. Akabinde yani ATH'ı daha önce nerede? Bayağı bir yükseklerde var mı bakıyorum. Yok, aslında bu. Burası için konuşuyorum. Genişletince o seviyeyi göremiyoruz. Yani 2076'yı 2076 bizim bayağı bir üst direncimiz. Şimdi yakın zamanda test ettiği 2021 Haziran'da test ettiği bir 1928'ler 1921'ler var. Sonrasında biraz daha öncesinde daha doğrusu 1968, yani üst direnç için konuşuyorum. Hemen 2070'lerde zaten onu söyledik. Ama bu geçmişten gelen belli destekler ve trendler var. Bu destekleri arkadaşlar demek ki tahtacı misali koruyor. Bu da önemli bir detay. Ama şöyle baktığınız zaman uzun bir çanak yapmış arkadaşlar. Uzun bir çanak yapmış. Bir hafif şöyle bir kulbu var gibi oluyor. Yükselirse, olumlu senaryo için konuşalım. Yükselir ve 2070'leri aşarsa Bayağı bir gider arkadaşlar. Ve yani ondan sonrasını zaten göremeyiz, öngöremeyiz. Şöyle bir destek çizgisi yapalım. Olumsuz senaryo için de konuşalım arkadaşlar. Sonuçta ons altın bizim cebimizi de etkiliyor. Biraz önce markete gittim. Şöyle şunu geri alayım da aman yanlış şey kullandık. Biraz önce markete gittim. Yani dişe dokunur hiçbir şey almadım arkadaşlar. 100 lira verdim çıktım. Fişini de gösterebilirim yani. Psikolojim bozuldu. Normal değil yani. Yani her tarafı sebze meyve olsa ne olur arkadaşlar? Yani 2 kilo elma uçmuş fiyatlar. 1 kilo salatalığın fiyatı 30 lira olur mu ya? Hıyar bey diyeceksiniz yani, ona hıyar diyemezsin yani. Bir adama eskiden hıyar kötü bir sözdü. Şimdi hıyar dediğin zaman, yani goy goy yapıyorum ama hıyar dediğin zaman ona altından daha değerli bir mana yüklemiş oluyorsun. Hıyar bey diyeceksiniz. Ben bu kanaate vardım artık arkadaşlar. Neyse, şöyle şuradan da bir çizgi çekelim arkadaşlar. Üst tarafta nereye doğru gidebileceğini şöyle bir kanal oluşturalım ama şöyle yapacağım. Biraz bozuk oluşturduk. Heh. Şöyle. Şunu da şuradan şöyle çektim mi? Heh. Şöyle bir kanal oluşturdum. Bu kanalın içerisinde seyredip uzaya çıkabilir arkadaşlar. Olumsuz senaryo için konuşacak olursak 1900, 1917, 1900 buradan buraya çıkar. Buradan eğer teyidini alamazsa aşağı doğru iner. Destek çizgisine doğru 1820'lere bir dokunur arkadaşlar. Zaten sanki burada şöyle yakınlaştırdığım zaman kafasına vurulmuş gibi aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru indiği için de burada eğer buradan teyidini alamazsa olumsuz senaryo için önce 1810'lar, 1820'ler, daha sonrasında işte belki iğne atabileceği 1785'ler ama bu durumları öngörmüyorum. Bir olumsuz senaryo içinde 1727'ler makul pozisyonda görülüyor ama ben bu kanalın içerisinden çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. MACD de o şekilde söylüyor. Ayrılıyor birbirinden ama bir şekilde yataya doğru da üst tarafta sararsa, üst tarafta olduğu sürece bu arkadaş şey yapar yani, yukarı doğru çıkar. 100 günlük ve 200 günlük ortalamaları da zaten bu arkadaşın dip dibe gidiyor. Bir ayrılırsa yukarı doğru yani uçuşa geçebilir. Şimdi uçuşa geçebildiği için de şöyle söyleyeyim. 1897 ons altının bugünkü fiyatı.
Bu yukarı doğru çıktığı zaman dolar kuru bugün sabit 13.60'larda falan sabit kalırsa eğer bizde zaten artacak. Dolar kurunun düşmesi lazım buna tekabül. Eğer gram altının fiyatı sabit olması gerekiyorsa yukarı doğru. Her neyse biz ons altını değerlendirelim. Ons altın burada eğer bu yüksek alımlar gerçekleşir, yani bu hacimli alımlar gerçekleştiğini, bunu da teyidini üst tarafta verirse 1928'lerin 1950'lerin üstünde kapanışlar gerçekleşirse arkadaşlar bu kanalın içerisinde garanti gideceğini ve 100 günlük 200 günlük birbirinden ayrılacağını, ufak ufak uçuşa geçeceğini yukarıya doğru aslında gösteriyor. Fakat ons altın tarafında eğer bir düşüş söz konusu olursa, kafasını 1920'den aşağı vuramazsa, hafta içi piyasalar açıkken vuramaz ise 1920'den geri dönüş gelirse mutlak teyidini 1820'de almak gerekiyor. Yani yeşil kapanışı bekliyoruz. Şimdi gelelim dolar kanadına arkadaşlar. USD TRY diyoruz. Şimdi 100 günlük ortalamasıyla 200 günlük ortalaması birbirinden ayrılmış bu arkadaşın. Ondan sonra ve ciddi anlamda, yani şu an 13.62 ciddi anlamda yataya sarmış. MACD'sine bakıyorsun. MACD'si de yataya sarmış aynı şekilde. Bu arkadaş trend çizgisinde eğer ki 14 bu çizgiye, yani birinci fiboyu aşarsa, yani 0.5 fibosunu aşarsa 14.22'lerde üstünde kapanış ve kendisini tekrar bu kanala sokmak isterse zaten gram altın bambaşka bir diyarlara geçer eğer ons altında yükselirse. Ama dolar bence haberlerle birlikte ve faiz artışıyla alakalı, faiz artışıyla alakalı değil mi? Faizin sabit tutulmasıyla vesaireyle alakalı, yani faizle yapılan kararla alakalı, faiz kararıyla alakalı yatayda seyredeceğini düşünüyorum. En olumsuz senaryoda 13.30'lara 13.20'lere ineceğini, en baba senaryoda da kafasına vuracakları yer 14.57. Daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. Bu kanalın içerisinde bir kanal, uzun kanal çekmiştik şuradan itibaren. O kanalın içerisinde canlı yayınımız var bizim ilk bu YouTube'a başlarken arkadaşlarla. Bu kanalın içerisinde seyredeceğini ve yukarı çıkmak isterse de bu çizdiğimiz kanal içerisinde davranması gerektiğini söylemiştik. Nitekim burada çizdiğimiz trend çizgisinin içerisinde destek olarak göremedi ve devam etti yan tarafta. Aynı zamanda da tekrar yükseldiğinde bu artık direnç noktası oldu. Yani direnç noktamızı takip edeceğimiz direnç noktası bu 14'lü seviyeler. Destek noktası da arkadaşlar yataydaki destek noktası, her kafasına vurulduğunda tekrardan gelmek istediği bu 13.20'ler 13.17'ler. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, gram altının fiyatı dolara ve ons altına bağlı demiştik. Paydası yani 31,10 böleceğimiz sayı sabitti sadece.
Şimdi böyle baktığımız zaman ons altında ne oluyor? Ons altın globalde işte krizlerde vesairelerde yükseliyor aslında. Bir çanak yapmış ve çanaktan sonra kulp tam yapamamış, bir aşağı doğru düzeltme alsaydı, kulba doğru gitseydi burada bir uzay olacaktı. Ama dediğimiz gibi çektiğimiz trend çizgilerinde 1900 seviyelerde hani o teyitlerini vermezse, yukarıda veremezse bu uçamayacağını gösteriyor. Aşağıdaki teyit aşağıya düştüğünde de mutlak suretle o kanalın içerisinde devam edecektir. Dolar tarafında da yatay olduğu için şu anda ekstrem bir haber gelmezse altında böyle coşkuya kapılıp altın alıp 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 da yani malda kalmak mantıksız. Evet, altın uzun vadede güzel bir yatırım mı? Bence uzun vadede fiziksel olarak güzel bir yatırım aracı. Ama böyle altınla alakalı spekülatif aşağı indi, ölecek, bitecek, yukarı çıktı, fırlayacak gibi saçma sapan haberlere paye vermeyin. Yani bu şekilde inanmayın arkadaşlar. İstişaresini beraber yaptık. Siz de kendi yorumlarınızı bahsedin. Ben biraz daha yatayda seyredeceğini, eğer doların ani bir hamleyle globalde değil de Türkiye'deki yani bizim fiyatlanmamızla alakalı yükselişi olursa, yani 14 küsürlere gelirse bu zaten çarpandan dolayı yükseleceğini gösterir. Ons altın içinde eğer teyidini veremez, aşağı doğru belini bükerse maksimum düşebileceği nokta belli. Yani öyle biraz önceki gibi şurada gösterdiğim gibi böyle bir aşağı doğru düşüş, bu dolarda oldu gerçi. Bu dolarla alakalı bizim gram altında da yansıdı. Böyle bir düşüş, kırılma, öyle bahsedilen yandı bitti işte PR çalışmaları gibi bir çalışma söz konusu. Şu anda ben öyle bir şey görüyorum. Hani PR var. Yani düştü, videoyu izletebilmek için clickbait yapıyorlar. Doğru düzgün açıklamalar vesaire yani görmedim ben. O yüzden arkadaşlar paya vermeyin. Yatırımlarınıza, stratejinizi korumaya, FUD ya da FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İstişaresini yapıyoruz. Yorumları mutlaka yazın. Altın yükselecek mi? Düşecek mi sizde? Ben bu kendi yorumumu söyledim. Sizler videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz ve videoyu buraya kadar izlediyseniz yani bir abone olun. Ben de kazanayım, siz de kazanın. Ve mutlaka ama mutlaka yorumlarda bahsedin. İstişaresini beraber yapalım. Hep birlikte ortak bir kanıya varalım. Hep birlikte kazanalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.